Yalova'da 28 Eylül'de terastan düşerek hayatını kaybeden ünlü şarkıcı Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem Gürter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu İstanbul'da gözaltına alındı. Şüpheliler kasten adam öldürme suçlamasıyla sorgulanıyor. Yalova Emniyetindeki işlemler sürerken avukatlar gazetecilere konuştu. Avukat Aycan Sevsay dosyaya gizlilik kararı getirildiğini, müvekkillerinin savcılığa sevk edileceğini belirtti.
Müvekkillerimiz dün gece itibariyle gözaltına alınmışlardır. Bu sabah itibariyle de dosyaya kısıtlılık kararı gelmiştir. Bu nedenle ses kaydına ilişkin ve keşfe ilişkin bilirkişi raporunun dosyaya girip girmediğini bilemiyoruz. Dosyaya erişimimiz bulunmamaktadır.
Avukat Rahmi Çelik, müvekkilinin kaçma şüphesinin bulunmadığının altını çizdi.
Net bir şekilde bir kaçma şüphesi yoktur. Bu hususu özellikle belirtmek istiyoruz. Müvekkilim barınacak yeri olmadığı için arkadaşın evine geçici süreyle gitmiştir. Olay bundan ibarettir.